İlçe ilçe Türkiye serimizde bu sefer Eskişehir'deyiz. Eskişehir eğitimin parlayan yıldızı ve ülkemizde bir eğitim şehri olarak öne çıkan bir kentimiz. Özellikle üniversite eğitimi konusunda Eskişehir öne çıkıyor. Burada çok sayıda ilçe dikkatimizi çekiyor. Bu ilimizde yüz ölçümü hatırı sayılır bir alana sahip. İlde doğu tarafta Günyüzü ilçesi var. Burada geniş bir yüz ölçümüne sahip Sivrihisar var. Nasrettin Hoca'nın da memleketi. Yine Mihalıççık ilçesi, Beylikova ilçesi, Mahmudiye ilçesi, güneyinde Çifteler ilçesi, Sakarya Nehri'nin de doğduğu Sakarıbaşı denilen yerin bulunduğu alan. Yine burada Han ilçesi bulunuyor. Seyit Gazi ilçesi şu kısımda bulunuyor. Alpu ilçesini burada görüyoruz. Kuzeyinde Sarıcakaya bir mikroklima sahasıdır orası. Burada Mihalgazi ilçesi bulunuyor. Şu kısımda batısında İnönü ilçesi bulunuyor. E, ve Tepebaşı, Odunpazarı ilçeleri de şu kısımda bulunuyor. Burası bir büyük şehir. Tepebaşı ve Odunpazarı da e, buranın merkez ilçeleri konumunda yer alıyor. Nüfuslarına bir bakalım. Nüfuslarına Odunpazarı e, en kalabalık nüfusa sahip. dört yüz yirmi altı binin üstünde bir nüfusu var Odunpazarı'nın. Tepebaşı ilçesinin de yine üç yüz doksan dört binin üzerinde nüfusa sahip olduğunu görüyoruz. Sivrihisar ilçesi yirmi bin nüfusa sahip. Çifteler e, ilçesi, yani şurada yer alan on dört binin üstünde, on beş bine yakın bir nüfusa sahip. Seyit Gazi ilçesinin de şurada yaklaşık on üç bin nüfusu var. Alpu ilçesinin yine on bin nüfusu var. E, diğer ilçeler e, bu sayının altında, on binin altında. En az nüfusa sahip olan ilçesi de yaklaşık iki bin yüz civarında nüfusa sahip olan Han ilçesi durumunda.